Öyle anlaşılıyor ki bir tür anayasal krizle karşı karşıyayız. Anayasa Mahkemesi üyelerinden birisinin zaten yapıldığı günden beri dış ışıklandırması, aydınlatması sürekli geceleri çalışmakta olan Anayasa Mahkemesi binasının fotoğrafını çekerek Anayasa Mahkemesi'nin ışıklarının yandığını ifade eden bir tweet atması üzerine kolluk gücünü kullanan, güvenlik sağlamaya memur olan İçişleri Bakanlığı'nın bunu muhatap kabul ederek, kendisini muhatap sayarak benzer bir tweet atmasıyla başlayan bir krizle karşı karşıyayız. Bu bir anayasal kriz. Anayasa mahkemelere hiç kimsenin talimat veremeyeceğini söylüyor. Oysa son bir aydan beri Anayasa Mahkemesi'nin yapısının değiştirilmesinden ve bireysel başvuru hakkının hatta ortadan kaldırılmasına varan pek çok görüş ve öneri gerek basın yoluyla gerek başka vasıtalarla konuşuluyor ve dillendiriliyor. Anayasa Mahkemesi nedir? Yargı nedir? Anayasa bizim devletimiz yürütmeyi, yasamayı ve yargıyı yani güçler ayrılığını benimsemiştir. Güçler ayrılığı, yasaların meclis tarafından yapılması, bunların uygulamasının yürütme yani iktidar tarafından yapılması ve bu aşamada ihtilaf çıkarsa, problem çıkarsa yargının da Anayasa Mahkemesi, Danıştay başta olmak üzere işlemlerin, yürütmenin işlemlerinin hukuka uygun olup olmadığını denetlemesini içerir. Demokrasinin ilk önemli koşulu güçler ayrılığı prensibidir. Şimdi bugün çoğunluğu hemen hemen tamamı AK Parti döneminde atanan Anayasa Mahkemesi tukaka ediliyor. Kötü ilan ediliyor. Neden? Yine AK Parti'nin çıkardığı bireysel başvuru hakkından dolayı kimi isimler hakkında hak ihlali kararı verilmesi sonucunda mahkemeler ve elbette siyasi iktidar bunları tatbik etmek istemiyor. Yani anayasayı uygulamak istemiyor. Anayasayı uygulamak konusunda çekinceli davranan iktidarın hedefi Anayasa Mahkemesi. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nde bir değişiklik, nasıl bir değişiklik yaparak kendi görüş ve emirlerine uygun bir mekanizma oluşturacakları hususunda düşünüyorlar. Bu kriz, eğer bu krizde iktidarın ve iktidar ortağının veya ortaklarının görüşleri hayata hakim olursa, yani uygulamaya geçerse Türkiye'de artık bir demokrasiden söz edemeyeceğimiz anlamına gelir. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin işlevsiz hale getirilmesi, Yüksek Seçim Kurulu'nun işlevsiz hale getirilmesi anlamına gelecektir. Adil seçim yapamadığınız hiçbir yerde demokrasiden söz edemezsiniz. Burada artık tam anlamıyla bir otokrasi, bir tek adam rejimi var demektir.
Şimdi geçmişte Refah Partisi Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Erbakan Hoca çıktı dedi ki bu tarihin akışı içinde nokta kadar bir önemsiz bir vakadır. Devam edeceğiz. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyacağız. Sokağa çıkalım, eylem yapalım diyen insanlara kamu düzeninin bozulmaması bakımından asla izin vermedi Erbakan Hoca. Çünkü devlet adamı olmak, devlet adamlığı, devlet adabı, insanlarını düşünmek, kamu düzenini düşünmek bunu gerektirir. Siz anayasanızda güçler ayrılığını ortaya koymuşsunuz ama diyorsunuz ki yasamayı ben oluşturacağım, yargıyı ben oluşturacağım, şekillendireceğim, her şeyi ben gerçekleştireceğim, benim emir ve talimatlarım, benim düşüncem, benim inançlarım dışında hiçbir şey olmayacak. Kanuna uymak, hukuka uymak değil, hukukun ve kanunun bana uymasını bekleyeceğim. Böyle düzen olmaz. Bizans Sasani geleneğinde adalet hükümdarın bir lütfu gibi değerlendirilmiştir. Türkiye'de bugün uygulanmakta olan şey Bizans Sasani geleneğidir. Oysa İslam'ın özünde ve eski Türk geleneğinde törü, yani töre, yani İslam'ın anlayışında da hukuk önce gelir. Sonra siyasetçiler. Herkes hukuka uymak zorundadır. Ve herkes hukuk karşısında eşittir. Şimdi siz bu anlayışı ortadan kaldırarak sadece bir kişi ve çevresindeki insanların hukuk anlayışını, siyaset anlayışını, toplum anlayışını, din anlayışını, hayat anlayışını topluma dayatmaya kalkarsanız burada bir büyük kriz çıkar. Hele ki Anayasa Mahkemesi'nin ortadan kaldırılması, bireysel başvuru hakkının ortadan kaldırılması, yani demokrasinin tümüyle işlevsiz hale getirilmesi, bu Cumhuriyet tarihinin görüp görebileceği en büyük siyasi krize yol açar. İktidar çok hatalı, büyük sonuçları olabilecek adımlar atıyor. Doğru veya yanlış, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarıyla mücadele edersiniz. Sözlü olarak eleştirirsiniz, tenkit edersiniz. Ancak Anayasa Mahkemesi kararlarını tatbik etmemek, uygulamamak, hukuku ortadan kaldırmak anlamına geliyor. İşte burada bir büyük devlet krizi ortaya çıkıyor. Bu devlet krizini Türkiye kaldıramaz. Benim iktidar mensuplarına önerim, 15 üyesi olan ve elinde silah bulunmayan, herhangi bir kolluk gücüne emretme yetkisi bulunmayan, emrinde jandarmanın, polisin olmadığı Anayasa Mahkemesi'nin kendilerine darbe yapacağı zehabından, vehminden kurtulup Anayasa Mahkemesi kararlarına uymak, anayasaya uymak, kanunlara uymak onlara tavsiye edeceğimiz ilk şeydir. Eğer bunu yapmazlarsa Türkiye bir büyük sistem krizine girer. Cumhuriyet tarihinin en büyük krizi olacaktır bu ve Türkiye bunu kaldıramaz.
Bizim aklı selim ile gelecek yüzyıllara, gelecek yıllara gitmemiz lazım. Ben herkesi aklı selime davet etmek istiyorum. Sizler eğer 15 üyesi olan ve tamamına yakını kendinizin atadığı Anayasa Mahkemesi'nin size darbe yapacağından endişe ediyorsanız, ki böyle bir darbe olmaz. Dünyada olmadı böyle bir darbe. Ve siz bunun karşısında kolluk gücü, yüz binlerce polisin ve jandarmanın emrinde bulunduğu kolluk gücünü Anayasa Mahkemesi'nin karşısına dikiyorsanız ve Anayasa Mahkemesi'ne bu kolluk gücü marifetiyle, kolluk gücünü kullanan bakanlık marifetiyle cevap veriyorsanız asıl darbeyi siz yapıyorsunuz demektir. Asıl darbe yürütmenin yargıya darbesi demektir. Bu şekilde devam edilemez. Türkiye bu sistem krizini çok ağır bedeller ödeyerek atlatabilir. Dolayısıyla buna girmek, bu yola tevessül etmek, bu yolu zorlamak, insanlarla konuşmak, hukuka uymak yerine benim dediğim olacak, dediğim dedik tavra bürünmek tarihi bir hata olacaktır. Çocuklarımız, ülkemiz, ekonomimiz, geleceğimiz, her şeyimiz sizin iki dudağınız arasında çıkacak. Kendi havsalanız, kendi tasavvurunuz, kendi görüşlerinize göre şekillenecek emir ve talimatlarınıza bağlı olamaz. Türkiye'de bir tek adam rejimi istemiyoruz. Türkiye'de hukuka uyan bir rejim istiyoruz. Türkiye'de hukuka uyan bir iktidar istiyoruz. Türkiye'de sistem ahlakı istiyoruz. Benim adamlarım gelsin diye yıllarca bürokrasiyi doldurdunuz. Sizin adamlarınız geliyor ama siz kendi adamlarınızın kanuna, hukuka uygun kararlarını beğenmiyorsunuz. Böyle bir şey, böyle bir ikiyüzlülük kabul edilemez. Türkiye'nin muhalefetinin bir an evvel bu konuda en net, ciddi tepkiler vermesi ve bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmaması ne kadar hatalı olduğu ve Anayasa Mahkemesi'nin haklılığı meselesi, demokrasinin geleceği, seçim sistemimizin geleceği, Türkiye'de adil ve özgür biçimde yaşama imkanımızın yok edilip edilemeyeceği meselesinin halka anlatılması gerekiyor. Bu gerçekten çok büyük bir şeydir. Dün yaşadığımız olay neredeyse iktidar çevrelerinin biz kanun ve kural tanımıyoruz. Seçimde kaybetsek bile asla gitmeyeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun gerekirse kolluk gücünü kullanarak halk bize karşı darbe yaptı, seçmen bize darbe yaptı mazeretine bile inanacak bir kitlemiz olduğu için biz her şeyi yapacağız ama asla iktidardan gitmeyeceğiz demenin bir başka versiyonuydu. Bu kabul edilemez. Türkiye bu şekilde anormal bir döneme girer. Bu geleceğimizin önemli oranda zarar görmesine yol açabilecek bir egoist eylem olacaktır. Egoizmden iktidarın vazgeçmesini tavsiye ediyorum. İktidar bencilliği, iktidar kibri, iktidar nobranlığı, her şeyi ben lütuf olarak verirsem alırsınız, ben vermezsem kimse bir şey isteyemez tavrından bir an evvel iktidarın vazgeçmesi gerekiyor.